Arkadaşlar, çok farklı türevlerini kullandığımız kelimelerden biri de müşahededir. Bir kaza durumunda acile giden hastayı müşahede yani gözlem odasına alırlar. Duymuşsunuzdur. Bugün okula gelirken maalesef iki aracın çarpışmasına şahit oldum cümlesinde kullandığımız gibi bir olaya tanık olmak, gözüyle görmek anlamına gelen şahit kelimesinden türemiştir. Kutsal değerler için seve seve canını veren kişiye ölmeden önce cennetteki yerini gördüğü için şehit denilmesinin sebebi bu olsa gerek. İstiklal Marşımızda ifade edilen şehadet kelimesi de gözüyle görmek anlamına gelir. Birisine bir durumu ispatlamak için kanıt getirmeye istişat denilirdi eskiden. Namazda iki rekat sonunda oturmaya teşehhüd, seçimlerde tanık kurullarına görevli parti temsilcilerine müşahit, gözümüzle gördüğümüz bu dünya alemine de şuhut alemi denilirdi. Dikkat ettiyseniz hepsi gözle görülmeye gerektiren eylemler. Demek ki İslam dinine girmek için söylenilen kelime-i şehadet sadece bir sözden ibaret değilmiş. Her zaman güzel olaylara şahit olmanız dileklerimle.